Son günlerde, hem aşk, hem de iş hayatında yüzü gülen, genç oyuncu Demet Özdemir'in her yaptığı, her giydiği olay oluyor. Oğuzhan Koç ile yaklaşık 5 aydır aşk yaşayan Demet Özdemir, sevgilisi ile bir mekan çıkışı görüntülendi. Güzel oyuncunun kıyafeti ise takipçilerini ikiye böldü. Öğle saatlerinde alışveriş merkezine gelen ve bir restoranda yemek yiyen gözde çiftin eğlenceli ve keyifli halleri dikkat çekti. Fakat Demet Özdemir'in tercih ettiği kıyafet ve kombini yine sosyal medyanın diline düştü. Geçtiğimiz günlerde de fiyatı 2600 lira olan yeşil hırkası ile poz veren Demet Özdemir'in bu iddialı paylaşımı kısa sürede çok fazla beğenilmişti. Oğuzhan Koç ile alışveriş merkezinden çıkarken soruları yanıtlayan çift etrafına neşe saçarken Demet Özdemir'in tarzı sosyal medyayı ikiye böldü. Takipçileri tarafından gecelicin üstüne kazak geçirmiş gibi duruyor gibi çok ilginç yorumlar yağdı.